Bambaşka bir aşk. Tanırım seni. Tanırım seni. Topuğu nasırlı, engin yürekli. Gönlü tarla tarla demir bilekli. Şalvarlı, köstekli, çepken yelekli. Anadolu'sun. Sümbül dağlı, gül ormanlı, civan, bıçkın, delikanlı, Erzurum, Adana, Vanlı yurdumsun. Sen, sen Nevruz kokuşlu, keklik sekişli, ırmak akışlı, ceyran bakışlı vatan. Gözleri sürmesiz bir taze gelin, bir düğün gecesi vurulan güvey. Sen, sen bir pınar başı derin mi derin, bir kaya başısın yar. Ey, ey yar, ey. Sen bakır tencerem, sofrada aşım, enginlerde gönlüm, göklerde başım. Irmak ırmak, derya derya gözyaşım. Sırtımda bulduğum, sırtımda bulduğum mezar taşımsın. Sırtımda bulduğum mezar taşımsın, aşkımsın. Tanırım seni. Topuğu nasırlı, engin yürekli. Gönlü tarla tarla, demir bilekli. Şalvarlı, köstekli, çipken yelekli. Anadolu'sun, Anadolu'sun, Anadolu'sun.